Rivayet odur ki bundan yıllar yıllar önce, yaklaşık şöyle 50-60 sene kadar önce akıllarında harika bir fikirle gözleri parıldayan birkaç genç bir araya gelmiş ve kolları sıvamış. Peki neymiş bu harika fikir? Post-it yapmak mı dersiniz? Hayır, henüz oraya gelmedik. Bu ekibin hayali çok ama çok güçlü bir yapıştırıcı yapmakmış. Uğraşmışlar, didinmişler, defalarca denemişler ama hiçbir sonuç alamamışlar. Ne kadar uğraşmışlarsa da bütün denemeleri boşa çıkmış ve bu hayal bir türlü gerçekleşmemiş. Tabi haliyle de proje rafa kalkmış. Gel zaman git zaman bu güçlü süper yapıştırıcı projesinde yer almış ekip üyelerinden birinin bambaşka bir ihtiyacı ortaya çıkmış. Vakti zamanında umduğunu bulamayan ve hayal kırıklığı yaşayıp projeye küsen ekibin bu üyesi kilisedeki koroda şarkı söylüyormuş. Şarkı sözlerini unutmamak için de koro defterinin arasına kağıtlar koyuyormuş. Ancak şarkı söylediği esnada sürekli düşen bu kağıtlar onu deli ediyormuş. Bu deli olduğu günlerden birinde girişimci gencimizin kafasında bir ampul yanmış. Ve aklına seneler evvel rafa kalkmış olan bu proje gelmiş. O pek de başarılı olamayan güçlü yapıştırıcının formülüyle ürettiği yeni yapıştırıcıyı kağıtların arkalarına sürmüş. Ve bu vesileyle günümüzde ofis çalışanlarının ve öğrencilerin vazgeçilmezi olan Post-it ortaya çıkmış. Post-it bir sevdadır. Post-it bir alışkanlıktır. Post-it bir tutkudur diye sözlerimize devam edelim isterseniz. Hatta biraz daha abartayım, Post-it candır diyelim. Çünkü onu her türlü renkte, her türlü şekilde, üstelik hayatın her alanında görmek mümkündür. Buzdolabınızın üzerinde, monitörünüzün kenarında, kitabınızın arasında, arkadaşınızın sırtında, hatalı park eden bir arabanın camında, ilanı aşk için yüzlercesinin yapıştırıldığı bir arabanın üzerinde onu görme ihtimalimiz bir hayli yüksektir. Ama, ama, ama kullananları da illet eden bir yanı yok değildir hani. Arkadaş, notunu yazıyorsun, çekiyorsun, yapıştırıyorsun. Bir de bakıyorsun ki kıvrıldıkça kıvrılıyor. Düz dursun istiyorsun ama senin yazdığını senden saklamaya ant içmişçesine hop bir köşesi havaya kalkıyor. Elinle bastırıyorsun, yetmiyor. Üstüne kitap koyuyorsun, bekliyorsun, yine yetmiyor. Yani bana mısın demiyor anlayacağınız. Ve seni deli etmeye devam ediyor. Post-it kullanmaya seneler önce başlayan ben, sorunun post-it'te değil bende olduğunu inanın yeni anladım.
Yani yapışmayan, kenarı sürekli kıvrılan post-it'in hiçbir suçu yokmuş arkadaşlar. Benim gibi bu sorunu yaşayan tüm post-it severlerden müjdemi istiyorum. Bu büyük sırrı şimdi sizlerle paylaşıyorum. Meğer post-itlerimizi yapıştırırken böyle tutup alttan yukarı doğru çekmeyecekmişiz. Sağdan sola doğru çekecekmişiz. Ha, soldan sağa doğru çekemez miyiz diye soranlar illaki olacaktır. Tabii ki bu yöntem de gayet makul. Siz siz olun, bir post-it'e kıvrılıyor diye kesinlikle küsmeyin. Sorun bizdeymiş arkadaşlar. Bu videomuzda bir post-it'e haddinden fazla anlam yüklemiş olabiliriz. Ama siz siz olun, post-itlere küsmek istemiyorsanız onlara iyi davranın ve sağdan sola doğru çekin. Post-itlerinizde iyi geçin. Sevgiyle ve renk renk post-itlerle kalın. Hoşça kalın.